Merhaba arkadaşlar. Bunun adı kare. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. Dört tane kenarı, dört tane köşesi vardır. Bunun adı dikdörtgen. Dört tane köşesi, dört tane kenarı vardır. İki kenarı birbirine eşi, eşit. İki kenarı da birbirine eşit ama kare gibi birbirine eşit değil. İki tane, iki uzun kenarı vardır, iki kısa kenarı vardır. Evet, sıra üçgene geldi. Üçgenin üç köşesi, üç de kenarı vardır. Evet, sıra dairede. Dairenin içi doludur. Doludur. Dairenin içi doludur. Yuvarlaktır. Bunun köşesi ve kenarı yoktur. Bu da çember. Bunun içi boştur. Köşesi ve kenarı yoktur. Bu bir dikdörtgen prizma. Bütün kenarları dikdörtgen prizmadır. İlaç kutusu da bir dikdörtgen prizmadır. Kare prizmanın iki kenarı karedir. Diğer dört kenarı dikdörtgendir. Gördüğünüz gibi ben kare prizmadan otobüs yaptım. Üçgen prizmanın iki kenarı üçgendir. Diğer üç kenarı dikdörtgendir. Kare prizmayla üçgen prizmayı birleştirirsek güzel bir tane ev olur. Ben gördüğünüz gibi böyle iki tane ev yaptım. Birisi küçük, birisi büyük.
Evet, bunun adı küp. Bütün kenarları karedir. Evet arkadaşlar, bu küre. Küre top, oynadığımız top ve dünyaya benzer. Evet, son şeklimiz silindir. Benim kalem kutum silindire benzer. Ayrıca yapıştırıcı da silindire benzer. Bu, bunlar da koni. İlaç kapağı koniye benzer. Geometrik şekilleri beraberce tanıdık.